La ilahe illallah Muhammedun Resulullah Sadıkul va'dül emin. Rabbim imanımızı kamil eylesin. Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim hidayet kapısından, iman kapısından, affı mağfiret kapısından cümlemizi ayırmasın inşallah. Yunus'un buyurduğu gibi geldi geçti ömrüm benim, şol yel esmiş geçmiş gibi. Hele bana şöyle gelir bir göz yumup açmış gibi. Rabbim dünya hayatımızı sağlıkla, imanla geçirmeyi nasip eylesin. Dünya hayatındayken ahirete hazırlık yapmayı cümlemize nasip eylesin. Ya eyyühen nâsu inna va'dallahi hakkun felâ tağurrannekumul hayâtud dünya ve lâ yağurrannekum billâhil garûr diyor. Ey insanlar! Allahu Teala bazı ayetlerde iman edenler, bazı ayetlerde kafirlere, bazı ayetlerde münafıklara, bazı ayetlerde de cümle insanlara seslenir. Ey insanlar diyor, Allah'ın vaadi sözü nedir? Gerçektir. Allahu Teala'nın söylediği hiçbir söz yere ne yapmaz? Düşmez. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Aldatıyor mu? Aldatıyor. Dünyanın zevki, dünyanın sefası, dünyanın sanki hiç bitmeyecek oluşu ama yine de baktığımız zaman dünün gençleri, bugünün ihtiyarı, bugünün hiç olmayanları, yarının gençleri, dünün ihtiyarları, bugünün ölmüşleri. Rabbim cümle ölmüşlerimize de rahmetiyle muamele eylesin. Nice gençler, nice zenginler, nice makam sahipleri, nice mevki sahipleri hepsi birer birer neredeler? Toprağın dibinde. Rabbim gittiğimiz zaman bizleri de imanla götürdüğü kulların arasına soktuğu kullardan olmayı nasip eylesin.
Ve o aldatıcı şeytan da insanı iki şey, şeytan bir de kendi, yani nefsi. İnsanı iki şey cehenneme götürür. Bir şeytan götürür, bir de nefsi, yani Arapçada kelime manasıyla kendi. Kendi kendini ne yapar? İmtihan eder. Affına güvenmek suretiyle de sizi ne yapmasın? Kandırmasın. Yani son zamanlarda bir şey çıktı ya, ne yaparsan yap, bir la ilahe illallah dediğin zaman senin yerin cennet diyor. Böyle sizi ne yapmasın? Kandırmasın. Niye? Bu işin hesabı var, bu işin kitabı var, bu işin mahkemesi var, bu işin her türlü sorgu suali var. Tamam, ben la ilahe illallah dedim ama insanların hakkına tenezzül ettimse bana kim hakkını helal edecek? Ben la ilahe illallah dedim ama aile hayatımı aksattımsa, çoluk çocuğumun rızkını, nafakasını alkolde, kumarda, falda, fulda yedimse, ben la ilahe illallah dedim ama oturduğum makamın hakkını vermedimse, ben la ilahe illallah dedim ama oturduğum makamda garibanı ezdimse, fakiri ezdimse, zengine boyun büktümse, yani adalet, İslam'da adalet midir, eşitlik midir? Adalettir. İslam'da bir aileyi ayakta tutan nedir? Adalettir, eşitlik değildir. Rabbim adil olmayı cümlemize nasip eylesin. Adaletsizlik yaptımsa, oturduğum koltukta garip kurabanın kanını canını emdimse, işverenim, çalıştırdığım işçinin hakkını yedimse, sırtın teri kurumadan parasını vermedimse, vergisinden götürdümse, devlet memuruyum, bana verilen işi hakkıyla yapmadımsa, sağa sola özel işlerime kaçtımsa, vatandaşın işini aksattımsa, bunların hepsi nedir? Kamu hakkıdır, kul hakkıdır. Rabbim kul hakkından muhafaza eylesin. Peki bunları yediğimiz zaman biz la ilahe illallah desek cennete gider miyiz, gitmez miyiz? İşte orası biraz zor. Allah muhafaza eylesin. Dünya diyor herkese bir rol biçilmiş, bir film sahnesi gibidir. Rolünü oynar, rolü biter, artık onun sahnesi bitmiştir ve setten ne yapması lazım? Çekilmesi lazım. Onun film bittiği zaman oradan artık çekilip gitmesi lazım.
Ömer Hayyam, onlar ki saçları ak ve onlar ki gençtirler, hepsi de birer birer bu sahneden geçtiler. Ne diyor Ömer Hayyam? Onlar ki saçları ak, yani onlar ki <clears throat> yaşı kemale ermiş, belli bir yaşa gelmiş. Onlar ki daha gençtiler. yirmi yaşında, on yaşında, on beş yaşında, belki daha küçük, belki otuz yaşında genç genç fidanlar toprağa düştüler. Allah rahmet eylesin. Rabbim kimseye evlat acısı nasip eylemez. Onlar ki ihtiyardılar. Yaşını almış, başını almış, artık vatandaşın, halkın şeyiyle ömrünü doldurmuş ve bu dünyadan geçmiş gitmiş. Hepsi birer birer bu sahneden ne yaptılar? Geçtiler. Bu köhne yer, bu cihan kimselere kalmadı. Çevremize baktığımız zaman bir zaman kendi çapınca insanları titreten bir kalemiyle nice işler yapan, bir telefonuyla nice işleri bitiren insanlara bakın, hepsi ne oldular? Toprak oldular. Hepsi bir gün ecel şerbetini içtiler. Anamız yok, babamız yok, kardeşimiz yok, dostumuz yok, komşumuz yok, akrabamız yok. Hepsi bu dünyada ne yaptılar? Geldi, geçtiler. Demek ki baktığımız zaman bu dünya artık nedir? O kadar da tapılası bir yer değil. O kadar da şehvetine, şöhretine ya da o kadar da alkışına ya da o kadar da güzelliğine tapılacak bir yer değil. Rabbim imanla gitmeyi nasip eylesin. dokuz yüz elli yaşında vefat eden veya başka bir rivayette dokuz yüz elli sene peygamberlik yapan Hazreti Nuh peygambere Cibril aleyhisselam soruyor. Keyfe vecettü't dünya, dünyayı nasıl buldun diye. Hazreti Nuh aleyhisselam cevap veriyor. Diyor ki iki kapılı bir ev gibi birinden girdim, diğerinden çıktım gittim. Bir yetmiş yaşında dediğin zaman genç bir insana, ya yetmiş yaşında adam, seksen yaşında adam, doksan yaşında adam nasıl geçti diye sorduğun zaman vallahi dünü hatırlayan az çıkar.
Bundan beş yıl öncesini, altı yıl öncesini hatırlayan, eğer içerisinde acı bırakmamışsa ya da içerisinde bir <clears throat> heyecan bırakmamışsa beş yıl öncesini kolay kolay değil, bir yıl öncesini kolay kolay hatırlayan az çıkar. En basiti bir yıl önce bugün neredeydik diye düşün, kimsenin aklına gelmez. on gün önce bu saatte ne yapıyordum diye düşün, kimsenin aklına gelmez. O zaman nedir? Dün dünde kaldı, yarın belli değil. An bu an, bu anda Rabbim imana sarılmayı nasip eylesin.
Amin.
Bazen sosyal medyada, bazen kanallarda, televizyon kanallarında, bazen sohbet sayfalarında işte bazıları çıkıp işte bu günahın affı var mı yok mu? Ya Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Vahşi gibi insanlar gözümüzün önünde. O kadar günahın içerisinden tövbe etmiş, imana sarılmış ve peygamber tarafından övülmüş insanlar ki Allahu Teala affetmişse, imanla gelmiş, günah işlemiş ama kalbinde hiç imanı bırakmamış insanı, peygambere, Allah'a düşmanlık etmeyen insanı Allahu Teala affetmez mi? Affeder. O zaman nedir? Bizim dilimize yakışan sözcük estağfirullah deyip Allah'tan mağfiret dilemeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Diyor ki çeşmi ibretle nazar kıl dünyaya misafirhanedir. Dünyaya diyor sen bir bak diyor, bir ibretle bak. Bu dünya diyor bir misafirhane. E, misafirhanede nedir? Gelen üç gün beş gün kalır gider. E kimse bu dünyada sabit kalan var mı? Yok. Bak, melekler bile misafirdir. En son onlar da ne yapacak? Teslim olacak. Baki olan kimdir? Allah-u Teala'dır. O zaman bu dünyada <clears throat> bizim bir şeyimiz yoksa, götüreceğimiz tek şeyimiz amelse, vereceğimiz tek şey de Allah'a hesapsa, e peki biz ne diye bu kadar günahın dibine dalıyoruz? Kul hakkının dibine dalıyoruz. En büyük sıkıntımız kul hakkımız. Gerçekten kul hakkımız. Baktığımız zaman bir sadece kul hakkı, işte diyor ki hocam ben diyor <clears throat> dışarıya Verdiğim bir şeyim yok diyor. Kimsenin malını yemedim. Ya en başta evlat hakkı var mı yok mu? Evladına doğru düzgün babalık yaptım hocam diyor. Yat yaptırdım, kat yaptırdım, ev aldım. Bunlar boş şeyler. Sen evladını ilim ve irfan üzerine, edep ve haya üzerine yetiştirdin mi, yetiştirmedin mi? Evlat emanet midir babaya? Emanettir. Aldığı zaman tertemiz miydi? Tertemizdi. Tertemizdi. Biz o evladı tertemiz geri verebildik mi, veremedik mi? Mesele bu. Yani on sekiz yaşına girdiği zaman bütün hani bazı e, mezheplerde de on sekiz yaşını kabul ederler. Bazıları dokuz, bazıları on iki. Anayasal hukukta da on sekiz kabul edilir. Ha, mahkeme kararları falan istisnalar ayrı konudur. Yani biz on sekiz diyelim. on sekiz yaşına geldiği zaman biz çocuğa Allahu Teala'nın emrini verdik mi, veremedik mi? Şunu şey İşte biz verdik mi, veremedik mi? İşte bizim kazancımız orasıdır. Evladıma ben neyi öğrettim? Evladıma ben en başta şunu öğretebildim mi? İşte insanlara karşı davranmayı öğretebildim mi? Topluma karşı davranmayı öğretebildim mi? Ya ben hafız ettim diyor mesela. Tamam güzel hafız ettin de Kur'an'ı yaşamayı öğretebildim mi? Ya da sen yaşadın mı? Seni örnek aldı mı? Ya benim babam şöyleydi. Hani bazen deriz ya, ya benim babam bunu yapmadan haya ederdi. Bak çocuğun başında bir şey kalmış. Annem böyle gezmeden haya ederdi. Böyle konuşmadan haya ederdi. Bak, bir iz kalmış. Peki biz çocuğumuza işte mesele olan nedir? Dünyanın misafirhane dediğimiz yerde biz o sonradan emanet et, aldığımız çocuklarımızı o yaşa geldiği zaman Allahu Teala'nın emrine göre yetiştirebildik mi, yetiştiremedik mi? Bütün mesele ne? Burası. Rabbim yetiştirmeyi nasip eylesin inşallah. Bir mukim Adem bulunmaz ve acayip keşengendir. Orada diyor bir tane kalan insan bulunmaz. Hiç kimse yoktur. Orada mukim olan birisi yok. Demek ki mukim.
Hocam ampulmüş.
Heh.
Değiştir. Yeni ampul.
Tam Allah'sın. Bir mukim olan birisi yok. E demek ki mukim olan birisi yoksa bizim de kalma şansımız yok. O zaman kalma şansımız yoksa biz bu evlatlar yüzünden hesaba ne yapacağız? Çekileceğiz. Bir yerde nikah kıyıyor. Kızın babası var, oğlanın babası var. Allah bağışlasın, yuvalarını mutlu eylesin. Kız çocuk orada evlatlarımız.
Baba oğlanın babası mı, kızın babası mı? Hocam dedi bir sorsana namaz borcuz var mı, namaz borcuz var mı diye. Ben de dedim ki evladım dedim mağazaya borcuz var mı dedim. Adam yüzüme baktı. Ama hocam dedi ben sana ne sor dedim, sen bana ne sordun, sen buna ne sordun? Ben de dedim ki bak şimdi bu çocuğun namaz borcu var mı? Öğrettim mi? Sabah sesledim mi, seslemedim mi namaza kalkınca? Sen kalktığın zaman üstlerini mi örttün yoksa evladım namaza kalktı mı kalkmadı mı? Tamam mı? Yüzüme baktı. E şimdi borcu varsa ödeyebileceğim mi dedim sen Allahu Teala'ya. Yok hocam nasıl ödeyeyim? E ödeyemeyeceğim borcu niye soruyor dedi. Bak bu gençler yeni evlendiler. Madem ki biz Müslümanız, madem ki biz İslam dinine inananız, madem ki bize Allah Resulü evlendirdiğiniz çocuklara kolaylık sağlayın dediği halde biz damat olacağın kanını emiyoruz. Bu da bir kul hakkıdır. Kızı veriyoruz, can alıyoruz. Verdiğimiz bir kız, aldığımız karşı tarafın canı. Madem ki biz şeyiz, gel bunun dedim borcunu söyleyelim. Ben o abileri olarak, siz babaları olarak bunların mağazaya, gelinçiye, işte düğün salonuna, öteye, beriye borcu varsa biz ödeyelim. Hocam diyor onları niye karıştırıyorsun sen? Onların kendileri ödesin. Niye? Namaz bedava diyor. Hani Cübbeli Hoca da diyor ya namaz bedava diyor, gelen giden yok diye. Şimdi bizde de Allah cümlemizi gerçekten dünya malına tapmayanlardan eylesin. Ama biz dünya malına o kadar taptık ki evladı unuttuk. İşte kul hakkı, evlat hakkı. En büyük kul hakkı. Emanet. Ana baba hakkı o kadar emanet değildir ama evlat hakkı gerçekten emanettir. Çünkü ana babaya bakmak farzdır, evladı yetiştirmek farzdır. Ana babaya hizmet farzdır, onları yetiştirme şansın yok. Baban, anan bir şey anlatsa sen yedi tane üniversite bitirsen, akademisyen olsan, baban ilkokul mezunu olsa bir şey söylesen oğlum senin aklın almaz, sen sus der. Çünkü o evlat seksen yaşına gelse, babası yüz yaşında olsa yine onun için nedir? Bir çocuktur. Ama evladı yetiştirmek nedir? Farzdır. Ahirette evladın eğitimini sorduğu zaman Rabbim, ey kulum bu evladı sana verdim. Buna ne öğrettin? Nasıl yetiştirdin? Ya Rabbi onu ben yetiştirmedim ki onu medya yetiştirdi, sosyal medya. Evladına hakim olan var mı? Basit bir soru. Hocam ben evladıma hakimim. Sabahleyin bugün Allah cümlemizin evine İslam huzuru nasip eylesin.
Biz sabahleyin kalktım, kahvaltı yapınca bütün çocuklarım, torun olanlar, torunlar, eşim, çocuklarım hepimiz aynı sofrada Allah ne verdiyse az çok, kimisine lüks vermiş, kimisine yavan ekmek, ne verdiyse beraber gülerek yedik, içtik, evden ayrıldık diyen kaç tane çıkar? Ya da başka bir soru, akşam eve gittim, çocukların yüzünü iki yüz saat gördüm diyen kaç tane çıkar? Çocukların yüzünü göremiyoruz. Daha acı bir soru, akşam yemeğinden sonra hanımının yüzünü gören kaç tane çıkar? Hanımın odası ayrı, kocanın odası ayrı, çocuğun odası ayrı. Bunların hepsinin mesuliyeti kimde? Babada. Bunlar nedir? Kul hakkıdır. Çünkü biz onlara sahip çıkmadık. Hepsinin eline bir telefon verdik. Hepsi o telefonu aldılar. Kimin? Basit, ben kendim ellerinizden öper. Dört tane çocuğum var. Dördünün de ne halt ettiğini bilmiyor. Bilen var mı? Hepsinin elinde bir telefon. Hepsi başka bir odada. Şu anda benim çocuğumdan şuradan eminim diyen kaç tane çıkar? Basit bir soru. Ya boş verin sağını solunu işte öte. Ama biz kendi diyor ya, kendi arkanda olanları önü, hep önüne baktığın için arkanda kimler var görmüyorsun. Biz hep kendi çocuklarımıza baktık ama arkasında kimler var? Kim yetiştirdi bizim çocuğu? Ya diyoruz hani babası evliya gibi adam, annesi hanım hanımcık ama bu çocuk niye böyle oldu? Çocuğu kim yetiştirdi? Babam yetiştirdi, annem yetiştirdi, yoksa görünmeyen baba anam yetiştirdi? Önemli olan burası. Görünmeyen kim? Görünmeyen baba ana. Kim bu baba ana? Medyada acaba bir Amerikalı mı, bir İngiliz mi, bir Yahudi mi? Bu kim? E geldiği zaman çocuk, bir baktığın zaman daha konuşmaya çıkmayan çocuk Batı'nın kültürünü kendisine öz bir din olarak yaratmış. Bugün çocuklara baktığın zaman Batı eseri. Daha acı bir şey diyeyim. Rabbim cümlemize uyanmayı nasip eylesin. İstanbul'da görevliyken A sınıfı liseler, yani bu beş yüz puandan alan liselerde, Elazığ'da çocuk da orada okurken bir anket yaptım. Dedim ki çocuklara basit bir şey soracağım. Hani evlat dedik ya, hep evlat, evlat, kul hakkı, evlat hakkı. Sizin cebinize o zamanın parası kredi kartı koyacaklar yirmi bin lira aylık ama siz bunu geri ödemeyeceksiniz. Her ay yirmi bin lira var. Her ay yirmi bin lira var. Başınızda dalgalanan bayrağın önemi var mı? Vallahi yüzde altmışı önemli değil hocam dedi.
Gerek yok. Cebimde ayda yirmi bin liram varsa bayrağın önemi yok. Ama bizim büyüklerimiz ayağımda çorap olmasın ama dalgalanan bayrak olsun. Demek ki biz daha çocuğumuza vatan sevgisini de öğrettiğimiz yok. E, vatan sevgisi din sevgisidir. Vatan sevgisi, bir insan gece gündüz ibadet yapsa, oruç tutsa, cepheden, savaştan kaçsa bu adam cennete gider mi gidemez mi? Gidemez. Gece gündüz ibadet yapsa, zikir dilinden düşmese, bir adam da Allah'a peygambere iman etse, alkolik bir adam olsa ama Allah peygamber yolunda, vatan yolunda canını verse gider mi gider? Bak, cephe dediğin, mevzi dediğin, vatan dediğin bu kadar önemliyken aynı bu soruyu gidin evde genç çocuklarınıza sorun. Oğlum, şu bayrak değişse ama senin cebine de her gün, her ay elli bin lira, yüz bin liralık bir kart koysalar, bayrağın önemi var mı yok mu? Bunu bir sorun gençlere. Sorun bakın ki bizim yetiştirdiğimizi sandığımız evlatlarımızı kimler yetiştirmiş? Bizim yetiştirdiğimiz sandığımız evlatlarımız kimlerin elinde yetişmiş? Hocam diyor ben çocuğuma diyor Kur'an-ı Kerim'i öğrettim. Güzel öğrettin de yaşatmadın. Öğrenmek başka bir şeydir. Yaşatmak başka bir şeydir. Ya manasını da öğrettim. Manasını da öğrettim ama yaşatmadın. Yaşamak farklı bir konudur. Rabbim yaşamayı nasip eylesin.
Amin.
Neyi yaşayacağız? Allah-u Teala neyi emrettiyse onu yaşayacağız. Temel bir emir vardır. İmanın temel şartı nedir? İmanın temel şartı ahirete imandır. Baktığın zaman bütün herkes Allah'a iman eder. Ama sonunda ahirete iman edeni nadir bulursun. Çünkü ahirete iman eden Allah'ı inkar etmez. Ahirete iman eden peygamberi inkar etmez. Ahirete iman eden melaikeyi inkar etmez, kitapları inkar etmez. Dünyada ahirete iman eden dünyada kimsenin hakkına, rızkına tenezzül etmez. Ahirete iman eden evladını yetiştirir. Ahirete iman eden emri bil maruf ve nehyanil münker olur. Rabbim cümlemizi ahiret gününde vereceğimiz hesaba iman etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Diyor ki bir kefendir akıbet sermaye şah ve geda. Hem fakirin hem şahın da sermayesi bir kefendir. Eskiden büyüklerimiz Rabbim makamlarını cennet eylesin ne dediler? Kefen parası. Yeni sistemde artık kefeni de belediye veriyor. Daha kefen parasına bile ihtiyaç yok. O zaman neye ihtiyacımız var bizim? İmanı kamil yaşamaya. İmanı kamili de ezan dokundu, son bir ayetle diyeyim. Derken diyor ki Allah, muhakkak ki Allah onları neyi iman edenleri sayarken cihat ederler. Neyleriyle? Önce nefisleriyle diyor. Nefis. Çünkü nefis terbiye olmazsa bir şey terbiye olmaz. Nefisiyle, evladıyla, malıyla, mülküyle, yani her şeyiyle Allah yolunda cihat ederler. Mücadele ederler. Bugün baktığımız zaman sahabe-i kiramın hayatına baktığımız zaman, Resul-i Kibriya'nın hayatına baktığımız zaman bunlar her şeyiyle nedir? Allah yolunda cihat eden insanlar. Ne kazandılar? Bakın bir yetimin evinde kurduğu devleti cihana hakim ettiler. Bir yetimin evinde kurdukları devleti cihana hakim ettiler. E biz emri bil marufsuz ve nehy anil münkersiz yaşadık, ne kazan kaybettik? Az önce sordum ya, evinde sabahtan evladıyla, ya dünyayı fethetmeyi bırakın, evinde çocuğunu fethettin mi etmedin mi? Çocuğunu fethettin mi etmedin mi? Bak basit bir soru. Biz daha sabahleyin çocuğumuzla kavga şey kahvaltı yapamıyoruz. Rabbim evine hakim olanlardan olmayı nasip eylesin. İmanına hakim olanlardan olmayı nasip eylesin. Rabbim doğru yoldan ayırmasın. İnşallah Rabbim öyle bir iman nasip etsin ki cümlemize, çocuklarımızı düştüğü bu batı manyaklığından söküp İslam'a kazandırmayı nasip eylesin. Cümlemizden nasip, razı olsun. Hani böyle dediğin zaman bazen cemaatimizin aklında kalıyor. Hocam Batı'nın eğitimi var, kültürü var, ötesi var. Ya Batı'nın eğitimi var dediğin zaman ilmin merkezi Mezopotamya'ydı. Teknoloji merkezi bu topraklardı. Tarımın merkezi bu topraklardı. Tarihi buraya yazdı. Bakın her şeyi bizim bu bölge yazdı. Niye kaybettik? İşte belli. Dağıldık. Sen ocu oldun, ben bucu oldum, o ocu oldu ama Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemci olamadık. Rabbim İslam'ın çevresinde toplanmayı nasip eylesin. Dağılmadan, bölünmeden inşallah huzura gitmeyi nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.